Sosyal Lig Analiz Kelepir Avı'ndan herkese merhaba arkadaşlar. dokuzuncu hafta mücadelesi bu hafta Başakşehir Beşiktaş maçıyla açılış olacak. Ee, hemen yorumlarımıza başlayalım. Uzun bir e, milli ara vardı arkadaşlar. Hepiniz e, oldukça sosyallik severler olarak e, sıkıntılı bir e, süreçti ve bizler de özledik. Hemen haftanın ilk gününden videomuzu e, çektik. Hemen ilk maçımızla başlayalım. Başakşehir Beşiktaş maçına bakalım. E, bu maçta kelepir oyuncu önerisi olarak e, arkadaşlar Başakşehir'e biliyorsunuz Emre Belözoğlu geldi ve e, aslında Başakşehir takımı kendi eski takım arkadaşlarından kurulu. E, çok geçmedi Başakşehir'de e, futbolu e, oynayalı. Dolayısıyla e, ben olumlu bir hava yaratacağını düşünüyorum Başakşehir'le birlikte. E, ama bu sefer tabii karşısında ligin en kaliteli takımı var Beşiktaş. E, oldukça zor geçecek ama ben kolay teslim olacağını da düşünmüyorum Başakşehir'in. E, o açıdan Deniz Türüç'ü deneyebilirsiniz yedi yirmi beş kelepir oyuncu olarak. E, bunun dışında kelepir oyuncu önerim yok. E, fakat ilk maç olduğu için kadrolar belli olacak. Kadrolar belli olduğunda özellikle Beşiktaş'a e, güvenen arkadaşlar varsa kelepir oyuncu olarak e, Rıdvan'ı da e, kadrolarına dahil edebilirler. E, fakat benim düşüncem Başakşehir bu maçta gol bulacak. E, çok düşük olsa da ihtimali e, puan alabileceğini de düşünüyorum bu maçta. E, hemen bir diğer maça bakalım. Giresunspor, Rizespor. E, küme düşme potasındaki iki takım arkadaşlar. E, Giresunspor artık galibiyetle de tanıştı son maçında. E, Rizespor'da olaylı bir Galatasaray mağlubiyeti yaşadı arkadaşlar. E, bu maçta karşılıklı goller olacağını düşünüyorum. E, her iki takımdan da oyuncu tercihleri yapabilirsiniz. E, Giresunspor bir adım önde. Maçta favori. Fakat Rizespor'un da arkadaşlar kadro kalitesini unutmayalım. Kadro kalitesi olarak e, Giresun'un önünde. E, fakat maç Giresun'da. O yüzden bir e, form düzeyi olarak da Giresun bir tık önde arkadaşlar. E, Giresun cephesinden Serginho'yu e, kadrolarınıza düşünebilirsiniz. yedi milyon değeri var. Bunun dışında Rize cephesinden e, Boldrin olabilir yedi yirmi beş ve e, Forvet'te de Pohjanpalo Galatasaray maçında da çok çok etkiliydi. Pohjanpalo'yu da düşünebilirsiniz yedi buçuk arkadaşlar. Bir diğer maçımız Sivasspor Antalyaspor. E, bu maçta da Sivasspor evinde e, çok e, zor bir maç olacağını düşünmüyorum. E, Sivasspor'dan büyük bir çoğunluğumuz dörtleyeceğini düşünüyorum. E, gol yemeden kazanacağını inanıyorum. E, kalede Muammer olur dört milyon. Savunmada Gutas seçenler olacaktır. Hava toplarında inanılmaz etkili bu sene. Çok çok formda. Çok iyi bir transfer oldu Sivasspor için. Stoper'de çok büyük sıkıntı çekiyordu Sivas geçen yıllarda. beş buçuk Gutas olur.
Bunun dışında Uğur Çiftçi var. E, sol bekte. E, biraz morali bozuk olsa da özellikle bu milli takım kadro tercihlerinde çok bekliyordu Uğur Çiftçi. E, fakat tercih edilmedi. Yine de e, ligde her zamanki e, formunu koruyacağını düşünüyorum. Uğur Çiftçi olabilir. altı milyon. Gutas yerine sürpriz adı arayanlar için. Bir diğer oyuncu önerim de e, bu oyuncuyu arkadaşlar e, bu sene henüz bir istatistik yapmadı ama önceki yıllarda tahmin edersiniz dönem dönem çok fazla seçiyorduk. E, ben artık açılış yapabileceğini düşünüyorum ve Hakan Arslan demek istiyorum. yedi yetmiş beş değeri var. Adana Demirspor, Malatyaspor. Adana Demirspor e, bu maçta e, Malatya'da biliyorsunuz Sumudica geldi. E, Adana Demirspor form düzeyi yükseldi. Artık e, çok daha sağlam oynuyorlar. E, ve ben bu maçta da gol yemeden kazanabileceğini düşünüyorum. Malatyaspor cephesinde Adem Büyük de şüpheli. E, takip etmenizi öneririm. E, Sumudica'nın genelde yeni takımlarında ilk maçları pek e, olumlu geçmiyor arkadaşlar. E, o açıdan maçta Adana'da olduğu için Adana Demirspor'un mutlak galibiyet alacağını düşünüyorum. Kalede Ferhat olur dört buçuk. Defansta Svensson sakat arkadaşlar, oynamayabilir, dikkat edin. E, o açıdan Rasul'ü düşünüyorum. beş milyon. Rasul olabilir. E, maç içinde çok etkili buluyorum. Bu da muhtemelen büyük takımlara transfer olacak. Hatta Fenerbahçe'ye de gündeme gelmişti yazın. Yaz aylarında arkadaşlar. E, çok başarılı bir oyuncu. Bunun dışında Vargas olabilir. yedi yirmi beş orta sahada e, Adana Demir'in e, her şeyi. E, yine Forvet'te de e, form yakaladı. Formu çok yükseldi. E, İtalyan hocasıyla birlikte yedi buçuk Balotelli olur arkadaşlar. Hatta birçoğunuzun da bu hafta kaptan adayı da olacağını düşünüyorum. Bir diğer maçımız Kasımpaşa Göztepe. E, bu maçta da karşılıklı e, goller düşünebilirsiniz. Fakat ben e, Kasımpaşa'nın gol yememe ihtimalinin ciddi anlamda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Soner Aydoğdu da yok e, Göztepe cephesinde ve Göztepe'de biraz e, hocanın belirsizliği var, e, gitme durumu var, yönetimin gitme durumu var, e, ciddi bir eleştiriler var Göztepe'de. Durumlar biraz karışık. Biliyorsunuz e, hafta içi Kasımpaşa'da e, Ryan Donk e, kaptanlığa getirdi, getirildi. E, Ryan Donk e, tercihinde bulunabilirsiniz. altı milyon değeri var. Bunun dışında yine savunmada Hadergonay e, gole yatkın bir oyuncu olarak Hadergonay deneyebilirsiniz. altı yetmiş beş değeri var arkadaşlar. E, orta sahada Yusuf Erdoğan'ı mutlak kadrolarda bulundurun derim. yedi buçuk milyon değeri var. Yine e, Forvet'te de kelepir önerimiz Umut Bozok olabilir. beş milyon. Fakat Umut Bozok e, Jorgensen oynama ihtimalinde yedek kalma durumu var arkadaşlar. Onu takip edin. E, bir diğer maçımız Altay Karagümrük.
E, bu maçın bol gollü olacağını düşünüyorum. E, karşılıklı goller. E, o açıdan kale defans kesinlikle önermiyorum. Orta sahada Altay cephesinde tabii ki Pinares beş buçuk milyon. Karagümrük cephesinde de bu sene çok formda Bertolacci yedi yetmiş beş olabilir. Forvet hattına gelecek olursak Karagümrük'ten Pesic yedi milyon, Altay'dan Bamba olabilir yedi milyon. Bunun dışında Kapel olabilir altı buçuk milyon. Sürprizciler Kapel'de deneyebilir arkadaşlar. altı buçuk milyona beş yüz, beş yüz bin euro daha ucuz. Hemen Galatasaray Konya maçına geçelim. Ee, bu maçta Galatasaray çok zorlanacak. Ligin namağlup takımı Konyaspor. Ben hatta namağlup ünvanının devam edebileceğini de düşünüyorum arkadaşlar. Ee, Galatasaray çok zorlanacak. Çünkü e, milli aradan da dönüyor. Milli oyuncuları da var. E, Konyaspor daha derli toplu bir oyun sergiledi şu haftaya kadar. E, o açıdan Serdar Gürler deneyebilirsiniz yedi milyon. Forvet'te Ahmet Aslan deneyebilirsiniz yedi yetmiş beş değeri var arkadaşlar. Galatasaray cephesinde Galatasaray mutlak gol bulacaktır. Kerem Aktürkoğlu yedi buçuk olarak e, orta sahaya tercihlerinizi yapabilirsiniz. Hemen bir diğer maça geçelim. Trabzonspor Fenerbahçe e, derbide e, derbinin favorisi olmaz derler. E, evet doğru. Bu maç da öyle bir maç. E, çok zor bir maç olacak. E, Trabzon belki de uzun yıllar sonra ilk defa bir maçta bu kadar kendine güveniyor derbide arkadaşlar. E, çok formdalar. E, biz kelepir oyuncu olarak baktığımızda her iki takımda Fenerbahçe'den Ferdi Kadıoğlu'nu deneyebilirsiniz altı yetmiş beş ve bu sene çok formda Ferdi de. Ve e, Trabzon'dan da Forvet Cornelius'u deneyebilirsiniz yedi yetmiş beş. E, bu her iki oyuncu da e, istatistik yakalayabilir arkadaşlar. Bunun dışında kelepir oyuncu önerimiz yok. Kale defanstan uzak durmanızı öneririm. Alanya Kayserispor. Alanya maçın mutlak favorisi arkadaşlar. Gol yemeden kazanacağını düşünüyorum. Ee, Serkan Kırıntılı olabilir dört milyon. Borja olabilir altı milyon. Ee, bunun dışında ön libero'da oynayan defans gözüken Fatih Aksoy var beş buçuk milyon, onu deneyebilirsiniz. Orta sahada e, bu sene çok iyi form yakaladığı Alanyaspor'la Emre Akbaba olabilir altı buçuk milyon. Ve e, Forvet'te de Famara'yı düşünebilirsiniz yedi yetmiş beş değeri var arkadaşlar. E, bunun dışında bir diğer maçımız ve son maçımız haftanın Hatay Gaziantep. E, bu maçta da karşılıklı goller düşünüyoruz. E, bekliyoruz. E, karşılıklı golleri e, Hatay cephesinden kim atabilir? Orta sahada Traore atabilir yedi buçuk milyon. E, Forvet hattında El Kaabi bulabilir yedi buçuk milyon yine değeri var. E, Antep tarafından da e, kelepir oyuncu önerimiz Merkel. Alexander Merkel olabilir. E, beş milyon değeri var arkadaşlar.
E, bizim genel olarak e, aktaracaklarımız bu kadar. E, bu haftaki kelepir videomuzun sonuna geldik. E, birazdan e, yan, e, ekranda kadro önerisi de olacaktır. Onu da e, kontrol edebilirsiniz. Bu önerdiklerimizin arasında hangi oyuncuları daha ön planda tutuyoruz, onu da kadro tercihini e, görebilirsiniz. E, bunun dışında e, bu hafta e, güzel bir hafta olsun. Bol puanlı haftalar olsun. E, hepinize e, iyi haftalar diliyorum. Hoşça kalın.